Efsun'um. Benim eşsiz sevgilim.
Şehzadem. Şehzadem. Mustafa! Yardım edin, şehzademiz ölüyor. Hekim çağırın çabuk, koşun. Şehzadem. Dayan Mustafa. Kurtaracağım seni, kurtulacaksın.
Ne oluyor bana?
Ne yaptım ben, nasıl kıydım sana? Hiç affetmeyeceğim kendim. Hem de sana deliler gibi aşık ya.
Yoksa sen...
Mustafa! Allah'ım sana şükürler olsun.
Efsun.
Şehzadem, yanıyorsunuz. Şehzademiz hasta, acele hekim çağırın. Hadi ne duruyorsunuz?
Efsun.
Şehzadem, buradayım. Hekim haber saldım, gelir birazdan.
İyiyim ben, telaşa verme kimseyi.
Kalkmayın.
Su.
Gel.
Sultanım.
Ne var gecenin bu vakti?
Şehzademiz rahatsızlanmış.
Nesi var?
Malumatım yok sultanım.
Vay vay, çok mu ağırmış?
Bunca telaşa bakılırsa öyle.
Hünkârımıza haber verdiniz mi?
Yok Daye Hatun, telaşa vermek istemedik.
Anlaşılan durum ağır. Git malumat ver hemen. Hadi.
Hünkârım, rahatsız ediyorum.
Söyle, nedir mesele?
Şehzade Mustafa rahatsızlanmış. Hali iyi değil diyorlar.
Ben de geleyim.
Sen burada kal. Cihangir'i uyandırma.
Mustafa? Ne oldu sana? Neyin var?
İyiyim validem.
Nesi var?
Bilmiyorum sultanım. Bakıyorum.
Sen mi bir şey yaptın yoksa? Gece sapasağlamdı. Ne oldu da birden bu hale düştü?
Vallahi bir kabahatim yok sultanım. Gece bir uyandım ki ter içinde, hemen haber verdim.
Defol git buradan. Sen etrafında gezindiğinden beri şehzademin başına gelmedik kalmadı.
Ben şey...
Hala konuşuyorsun. Sümbül Ağa, götür şunu buradan, gözüm görmesin.
Gir içeri. Ne oluyor Güla? Nedir vaziyet?
Yer yerinden oynuyor sultanım. Görünen o ki Efsun Hatun vazifesini yerine getirdi.
İyi olacaksın şehzadem. Ben yanındayım.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Yat Mustafa'm. Nasılsın?
İyiyim hünkârım, endişelenmeyin.
Ateşi var, terliyor. Hekim müdahale etti. Lakin ne yaptıysa tesir etmiyor.
Kim bilir ne yaptı şimdi gelmiş ağlıyor. Endişelenme, bir şey olmaz.
Nesi var şehzademizin? Sen mi bir şey yaptın yoksa?
Benim suçum yok. Ona bir şey olsa ben ne yaparım?
Ne toplandınız yine siz? Hadi yataklarınıza! Hadi!
Bildiğimiz hastalıklara benzemiyor hünkârım. Elimden geleni yaptım. Lakin daha iyiye gitmiyor.
Hünkârım, zehirlemiş olmasınlar.
Sen ne diyorsun Mahidevran?
Yok hünkârım, böyle bir şey olsaydı şimdiye kadar tesir ederdi.
Kim cüret eder buna?
Hünkârım. Ben şehzademe bir şey olursa yaşayamam.
Korkma Mahidevran. Mustafa'm iyileşecek.